Evet arkadaşlar, ben Özcan Oyun'dan Özcan. Bugün size bir duy- oyun duyurusu yapacağım. Gördüğünüz üzere Scrap Mechanic aldım. Yani oynayacağız. Yüklensin, yüklenmesini bekliyorum şu an arkadaşlar. Ee, beklediğim bir oyundu. Çok güzel şeyler yapacağız arkadaşlar bu oyunda. Yani çok güzel yapılar yapacağız. Çok güzel projelerim var aklımda. Onları gerçekleştireceğiz hep beraber. Umarım güzel bir serüven olur. Çok macera, çok eğlenceli bir oyun arkadaşlar. Yani böyle yapılar yapabilirsiniz. Ya istediğiniz çeşitte yapabiliyorsunuz. Erken erişim oyunudur arkadaşlar oyunun oyun. Erken erişim yani geliştirilme aşamasında. Geliştirme aşamasına rağmen çok güzel bir oyun arkadaşlar. Oynamanızı tavsiye ederim. Steam'den aldım. İndirim bekleyemedim. Kısacası. Ya indirim olmuyor zaten. Erken erişim oyunları olduğu için. Ama böyle de güzel yani arkadaşlar. Herkesin oynamasını tavsiye ederim. Yani şu an oynamadım ama olsun. Yani daha önceler izlenim almıştım. İzledim birkaç kişi. Güzel yapılar var. Güzel yapılar yapılabiliyor oyunda. Yani birlikte öğreneceğiz artık oyunu arkadaşlar. Ben bilmiyorum oyunu hiç. Onun için hiçbir şey bilmiyor demeyin yani. Birlikte öğrenmemiz için daha güzel. Böyle. Evet arkadaşlar, bu duyuru videosunu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Yorum da yapabilirsiniz arkadaşlar. Yorum yapmanız çok önemli. Yani gidişatımızda. Ha, kanalın adını T V kaldırdım. Özcan Oyun oldu. Böyle daha güzel geliyor kulağa. Kulağa daha hoş geliyor arkadaşlar. Özcan Oyun. Başka yok ya, Özcan Oyun'da var. Özcan Oyun'daydı eski adım. Şey oldu, o başkasında varmış. dört beş kişi de var. Yani başım ağrımasın diye ben Özcan Oyun T V yapmıştım. Şimdi de Özcan Oyun yok. Baktım YouTube'da yoktu. Başka Özcan Oyun diye yok. Onun için Özcan Oyun oyuna çevirdim kanalın adını. Umarım güzel olur. Yani Özcan Oyun deyince Ankara havaları çıkıyor ama olsun, ne yapayım. <laughs> Yazarsanız öyle çıkıyor arkadaşlar. Ankara havaları çıkıyor. Ankara'nın havaları. Ha, öyle diyor, çıkıyor işte. Evet arkadaşlar, bu bir duyuru videosunun sonuna gelelim. Bu yüklensin, oynayacağız hep beraber. Söz yani. Bir ilk izlenim değil de ilk bölüm olarak atacağım. Ya da ilk izlenim atarız. Fark etmez.
İlk izlenim değil. Şöyle bir ilk gözetleme yapalım. Daha güzel olmaz mı? Kendinize iyi bakın. Beni takip etmeyi unutmayın, tamam mı? Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.